Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün otuz üç günlük çalışmamızın, çalıştayımızın yirmi dördüncü günü, yirmi dördüncü videosu. İlk yirmi iki videoda yani e, kutsal birleşmeyi bir başladık gölgelerimizden, karanlıklarımızdan, bastırmışlıklarımızdan, açığa çıkması gerektiğinden, içimizdeki dişil erilden, dışarıdaki e, kadın erkek partnerimize kadar geldik. Onun devamı şimdi ve burada ile devam ediyoruz. Çünkü e, her şey anda gerçekleşmekte. E, yeter ki biz bunun farkına varabilelim. Eğer geçmişimizi serbest bırakabilirsek geleceği de serbest bırakabiliyoruz. Ya da e, işte imgeleme denilen şeyler e, geleceği oluştururken aslında şimdiye dokunmuş oluyoruz. Dolayısıyla geçmişi değiştirmiş oluyoruz. Tabii bunların bilimsel açıklamaları var ama hani şey var, Fred Alan Wolf var, çok değerli bir bilim adamıdır. Ne biliyoruz ki C D'sinde ve yazmış olduğu kitapta da şey der, camın kırılmasının nedeni taşın atılmasıdır. Ya camın kırılması taşın atılmasının nedeni ise der. Çok da hoşuma gider bu. Çünkü neden ve sonuç, e, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi bir e, oluştuğu bir e, evrende yaşıyoruz. Şimdi e, öncelikle bir e, şiir okumak istiyorum. Ondan sonra e, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğim. Bu şiir Davet adlı kitaptan, e, Oriah'ın yazmış olduğu Davet adlı kitaptan Dağ Düşçüsü diye bir şiir. İlk kez ben bunu sevgili Özge'den duydum, Özge Ersu'dan. E, YouTube'da da paylaşımını yapmış bunun. Kendi çevirisiyle, Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap değil, Özge'nin kendi çevirisiyle. E, çok da keyif alarak e, dinlediğim bir şiir. E, umarım siz de YouTube'dan izlersiniz. Bir de ben okuyayım, ondan sonra devam edelim. Yaşamak için ne yaptığın beni ilgilendirmiyor. Ne için kıvrandığını, kalbinin özlemine kavuşabilmek için hayal etme cesaretinin olduğunu bilmek istiyorum. Yaşın önemli değil. Sevgin, hayallerin ve yaşam serüveninin uğruna bir aptal gibi görünebildiğini bilmek istiyorum.
Ayını çevreleyen yıldızlar beni ilgilendirmiyor. İçindeki acının tam ortasına dokunabildiğini, yaşamın ihanetlerinden ders alabildiğini, daha fazla acı çekme korkusundan sıyrılabildiğini bilmek istiyorum. Saklamaya, değiştirmeye veya çözmeye uğraşmadan acılarımıza katlanabildiğini bilmek istiyorum. Sevinçlerimizi paylaşıp vahşi hayatla dans edebildiğini, bu coşkunun pervasızca gerçekliğine bakmadan, insan olmanın sınırlamalarını anımsamadan, saçının tellerinden ayağının ucuna kadar içini doldurabildiğini bilmek istiyorum. Bana anlattıklarının doğruluğu önemli değil. Kendine dürüst olmak adına başkalarını hayal kırıklığına uğratmadığını, kendi ruhuna ihanet etmeden ihanetin ağırlığına dayanabildiğini bilmek istiyorum. İnançlı ve sadık olduğunu, her geçen gün sevimli olmasa da yaşamını kaynak aldığın bu güzelliği görebildiğini bilmek istiyorum. Yanlışlarımız ile yaşayabildiğini, hala bir gölün kıyısında durup gümüş dolunaylara evet diye bağırabildiğini duymak istiyorum. Nerede yaşadığın, kaç paran olduğu beni ilgilendirmiyor. Bitkin ve yaralı, keder dolu ve umutsuz bir geceden uyanıp çocuklar için gerekenleri yapabildiğini bilmek istiyorum. Nerede, kiminle, ne çalıştığın beni ilgilendirmiyor. Her şeyden ümidini kestiğinde seni ayakta tutan gücü bilmek istiyorum. Boş zamanlarda kendinle yalnız olabildiğini, bu birliktelikten mutluluk duyduğunu bilmek istiyorum. Evet, e, bilgisayarı şöyle koyayım. Bu şiir aslında e, Kızılderilileri de anlatıyor. Onların müziğiyle, Hopi Kızılderilileriyle de ilgili. Hep söylüyorum ya, biz sadece bu etten ibaret değiliz. Bu bedenden, bu kemikten ibaret değiliz. Biz bunun çok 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 fazlasıyız.
Dolayısıyla bu kadar fazlayken, bu kadar muhteşemken, bu kadar yaratıcıyla beraber yaratabiliyorken, tezahür ettirebiliyorken, belki kuklacının kuklasıyken ama aynı zamanda biz de başka şeylerin kuklacısıyken, o zaman niçin bu muhteşemliğimizi yaşamayalım? Neden e, suçluyu dışarıda arayalım? Neden olaylarda arayalım? Neden kişilerde arayalım? Her şey şimdi, şu anda burada olmakta. Ee, sadece, sadece şeyin farkına varmak. Yani e, zihnimizin bir çöp yığının olduğunu farkına varmak. Sevgi temelli mi yaşıyoruz, korku temelli mi yaşıyoruz? Bunun farkına varabilmek. Seçimimiz her zaman sevgiden yana olsun. Çünkü korku dediğimiz şey, ego dediğimiz şey, nefis dediğimiz şey bizi hakikatten hep uzak tutacak. Hakikat nedir? Hakikat işte bizim varoluşumuz. Ee, bu e, hayatımızda e, zihnimizi biz, zihnimizle kalbimizi bir edebiliriz. E, işte ikisi bir olduğunda ve bir olduğunda artık çöpler halının altında olmuyor. Şimdi şöyle bir genel yaşayış tarzımız var. Çöpler halının altına süpürülüyor. Sonra odaya parfüm sıkılıyor. Hmm, mis gibi kokuyor. Ben buna e, söylemiştim ya, palyatif iyileşme, geçici. Böyle bir e, reklam arası gibi. E, şey dizi arasındaki reklamlar gibi. Sonra o parfümün etkisi geçince halının altındaki çöp kokusu tekrar ortaya çıkıyor ve tekrar e, bir şeyler tetiklenmeye başlıyor. Bu e, partnerimizle oluyor. Sevgilimiz, eşimiz, erkeğimiz, kadınımız, karımız, kocamız, çocuklarımız, e, ebeveynlerimiz, akrabalarımız, e, iş çevremiz, e, ailemiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız ya da e, kullandığımız nesneler, e, her şey parayla, işte bollukla, her şeyle beraber bütün bu ilişkilerde.
Bazen bir şeyler yolunda gider. Yani e, hani illüzyon, yanılsama gibi yaşıyoruz. E, her şey iyi gibi giderken bir şeyler tetikleniyor. E, o tetiklenmeye neden olan olaylar o aslında o an sadece o kişiyi görmüyoruz orada. E, o kişiye ait varsayımlarımız var. Kendimiz için de öyle. Kendimiz, biz buyuz diyoruz. Hayır, o kendimiz hakkındaki fikirlerimiz. Biz o, biz aslında muhteşemiz, sınırsızız, pür sevgiyiz. E, çünkü Tanrı'nın beni yarattığı gibiyim. Pür sevgi, pür ışık. Kurtuluş benden ileri gelir diyor. Yani burası kurtulduğunda e, dünya kurtulmaya başlıyor. O kurtuluşun sonra tekrar içini doldururuz ne olduğunu. Şimdi bu süreçte e, Mucizeler Kursu, yani e, geçen gün bir arkadaşım demişti. Evliyalar, azizler, peygamberler, işte gurular, bilgeler, e, öğretmenler, her kimse e, değişik yollardan gidebiliyor. Ama sandık tek, o hakikat dediğimiz şey, anahtar tek. Değişik yollar alabilir ama tek anahtar var ve kilide uyan anahtarı, işte onu bulabilmek esas. E, Mucizeler Kursu öğretmenliği yapıyorum ve Mucizeler Kursu'nu her işleyişimde, her tekrar çalışmamda, her verişimde katman katman e, kabukların soyulduğunu, bilincin tekrar bir farklı şekilde, çünkü o anki yaşadığınla ilgili e, backgroundlar, olaylar geliyor gözünün önüne e, ya da yaşıyorsun ve bu harika bir şey. Bu Mucizeler Kursu, A Course in Miracles'ın e, değerli öğretmenlerinden birisi Marianne Williamson'ın Sevgiye Dönüş kitabı e, gerçekten harika bir kitap. Aynı şekilde gene Evrenin Kayboluşu e, kitabı e, Mucizeler Kursu esası yazılmıştır bu da. Gary Renard'ın yazdığı bir kitap. Ve bunlar benim e, artık gerçi bir süre sonra her şeyin sizde olduğunu bildiğinizde artık pek çok yükü hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Pek çok taşıdığınız, taşıdığınız pek çok yükü. Bu yükler e, çöpler anlamında söylüyorum. Çünkü artık bir süre sonra kitaplara bile bazen ihtiyacınız olmuyor. Olsa da e, bana neyi hatırlatıyor diye o şekilde bakıyoruz. Gene bu şeylerden e, benim gerçekten değer verdiğim e, Solara tarafından yazılmış Küçük Bir Gezegende Nasıl Büyük Yaşamalı. E, bu da E, ayaklarımızla yani maddeye, dünyaya, yer küreye bağlanmak, aynı zamanda gök kubbeye, gök babaya da e, bağlanmak, demirlenmek ve bu bedenle maddeyi ve manayı birleştirerek e, bu illüzyon denilen dünyada ya da küçük bir gezegende nasıl büyük yaşamalıyı çok güzel anlatıyor. Ayakları yere basan e, ve aynı zamanda ışık beden olduğumuzu da gerçekten ifade eden bir e, kitap. Çünkü bizler hem ışık bedeniz hem fizik bedeniz. E, sadece hani söylemiştim, e, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için yaşamak, sadece maddede olmak. Yarın ölecekmiş gibi ahiret için yaşamak, sadece manada olmak. Oysa ki mana da burada, madde de burada. İkisini birleştirdiğimizde işte o demirlenmek, yere ve göğe demirlenmek dediğimiz şey, işte o zaman e, gerçekten e, o varoluşumuzu ya da yaşam kalitemizi artırmış oluyoruz. E, huzuru yaşıyor olmuş oluyoruz, içsel huzuru ve o dört dörtlük yaşamı yaşıyor oluyoruz. Gene e, Profesör Stefano D'Anna'nın, bunlar hepsi e, birbiriyle gerçekten çok da örtüşen kitaplar. E, Tanrılar Okulu kitabı. Bu ebedi bir kitaptır. E, Sinedia Yayın Evi'nden Nehir Ötkür e, yayın evi sahibi, e, çok da e, değerli kişiler. Profesör Stefano D'Anna ışıklar içinde olsun, e, gerçekten rehber olan kişilerden birisi. Yani e, yol çok. E, kiminle nerede çalışmak istersiniz, neyi ne kadar öğrenmek istersiniz, e, geçici olarak palyatif mi yaşamak istersiniz, yoksa gerçekten o hakikati yaşayıp hayatınızda e, o idrak, farkındalık, idrak, uyanma denilen dönüşümü mü yaşamak istersiniz? Bunlar tamamen e, sizin seçiminiz. Hani öğretmenler de öyledir, gurular da öyledir, bilgeler de öyledir. E, gerçek e, bir mürşit, gerçek bir mürit e, denilen şey birini diğerinden ayrı görmez. Mucizeler kursunda da öyle. Ben öğretmenim ama aynı zamanda bir öğrenciyim. Çünkü mucizeler kursu vermekle almak birdir der. O öğrenci dediğim aslında öğretmenimdir. Ben öğretmenimdir, aslında onun öğrencisiyimdir. Bu böyle olan bir süreçtir.
E, bugünlük bu kadar olsun ama lütfen an ve an hayatlarınızda dönüşüm yaratabileceğinizi biliyorsunuz. Harika ilişkiler yaşayabileceğinizi biliyorsunuz. Aşk denilen o büyük aşkı yaşayabileceğinizi biliyorsunuz. Bunu bildiğinizde bunu işte dışarıyla da paylaşmaya başlıyorsunuz. Ee, çevrenizdeki insanlara dokunarak, çünkü onlar size dokunuyor. Aslında yansımalarınız olarak ve hayatınızda bir partnerle beraber. Çünkü bu da e, Tanrı'ya giden e, yolun e, kapılarından birisi. E, aşk olun, aşkla olun, ne diyeyim? Sonsuzca sevgimle. Görüşmek üzere.